Ata evden çıkalı herhalde bir e, çıktıktan beri yüz elli metre falan yürümüşüzdür buraya gelmek için. Yani çok kısa bir yürüyüş yaptık. Çok kısa bir yürüyüş olmasına rağmen bayağı bir şifalı dostla karşılaşıyoruz. Bu da ne demek? Evimizden çıktığımızda sağımıza solumuza böyle dikkatli bakarsak aslında bir sürü şifalı bitkiyle karşılaşacağız. Sadece bakış açımız önemli. Biz de öyle yapıyoruz. Anlatacak çok bitki var ama ben de maalesef ki hepsini tanımıyorum. Yani tanıdıklarımı, bildiklerimi anlatıyorum. Bunlardan bir tanesi ısırgan. Herkes bilir bunu. Belki de anlatmama da gerek yok ama ben yine de anlatmak istiyorum. Çünkü çok fazla kullandığım, çok faydalandığım bir bitki. Ee, birçok çay formülümüzde kullanıyoruz. Ee, ısırganın bir özelliği şudur. Hangi bitkiyle birlikte demlerseniz bunu, yani o bitkinin etkenliğini arttırır ve o bitkiyle e, olumsuz bir etkileşime girmez. Çok güvenli bir bitkidir. Yemeği de yapılır bunun. Salatası da yapılır. Binlerce yıldır kullanılmış bir bitkidir. Urtica Dioica Latincesi olan ısırgan. Biz bu bitkinin neyinden faydalanıyoruz? Özellikle kan temizleyici olmasından faydalanıyoruz. Aynı zamanda göğüs yumuşatıcı olmasından faydalanıyoruz. E, demir e, eksikliğinde, kandaki e, demir eksikliğinde demiri e, tamamlaması için faydalanıyoruz. Aynı zamanda yine sindirim problemlerini düzenlediği için faydalanıyoruz. Aynı zamanda uykusuzluk ve gerginlikte faydalanıyoruz. Yüzlerce faydası olan bir bitkidir ısırgan. E, bu mevsimde toplamanızı tavsiye ederim. Biz Seyran'la böyle küçük küçük yürüyüşler yapıyoruz. Her yürüyüşümüzde böyle üç beş tane ısırgan, bir iki tane aynı sefa, biraz şahtere, biraz ballı baba, böyle taze bitkileri topluyoruz. Sabah bunların suyunu sıkıyoruz. Bir e, slow juicer makinemiz var. Orada suyunu sıkıp taze öz sularını da içebilirsiniz. O yüzden anlatıyorum bunu. Özellikle kıştan çıkıp bahara doğru, e, baharın başladığı, yeni başladığı bu günlerde e, kıştan kalma toksinleri vücuttan atmanıza faydalı olur. Taze içemeyecekseniz bu şekilde e, diplerinden kesip böyle demetler halinde ters çevirip gölge bir yere asabilirsiniz. Astıktan sonra e, bazı yerlerde on on beş günde, bazı yerlerde de yani e, kuru iklimi olan bir yerde de üç dört gün içinde kurur. Kuruduktan sonra kıyabilirsiniz bunu küçük küçük.
Bir hava almayan bir cam kavanozda saklamanızı tavsiye ederim. Güneş görmesin. E, Yeter ki nem, rutubetli bir ortam olmasın. Bir sene boyunca kullanabileceğiniz e, bir çay elde etmiş olursunuz. Dediğim özelliklerinden dolayı da hem kışın hem baharda hem yazın kullanabilirsiniz. Şifa olsun.